Arkadaşlar merhaba. FOKUS İSTASYON T Y T üçüncü denemenin felsefe sorularına bakıyoruz. İlk soruda rasyonalistlerin bilgi konusundaki görüşlerini aşağıdakilerden hangisi belirtir diye sormuş. Parçamıza bakalım. Rasyonalistlere göre bizim duyuma indirgenemeyecek birçok bilgilerimiz de vardır. Örneğin yirmi beşin karekökü nedir sorusunu duyuma değil, akla dayanarak buluruz. Burada bu ifadede akla dayanarak buluruz ifadesinde rasyonalistlerin akılla elde edilen bilgiyi yücelttiğini söyleyebiliriz. Devam edelim. Akıl yürütme yoluyla bazı bilgilere dayanarak yeni bilgiler elde ederiz. Yine burada akla gönderme yapılmıştır. Akılla elde edilen bilgiler burada da yüceltilmiştir. Şıklara geldiğimizde akla dayalı çıkarımlara değer verme işaretleyeceğimiz şıktır. Ancak e, bu soru için değil ama birçok soruda yanıltma payı olduğu için A seçeneği size doğru bile gelse mutlaka diğer seçenekleri okumanızda fayda var. Akılcı gerçekleri eleştirme hayır, rasyonalistlerin yapacağı bir şey değildir. Bilgiyi olgusal verilere indirgeme hayır, çünkü yirmi beşin karekökü diyorsa burada ideal varlıktan da söz ediyordur. Sadece olgulara indirgememiştir. Bilginin doğruluğunu sağladığı yarara dayandırma, hayır, pratik faydadan söz etmemiştir parça. Varlığın hem düşünceden hem de maddeden oluştuğunu ileri sürme, bu rasyonalistlere ait bir görüş değildir. Zaten parçada da bununla ilgili herhangi bir şeye değinilmemiştir. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bu görüş varlık felsefesinde karşımıza çıkan savlardan hangisini desteklemektedir? Ruhsal olayların hepsi organik yaşamın eseridir. O nedenle maddeden bağımsız bir ruhu düşünmek saçmadır. İfadesi bize varlık felsefesinde varlık maddedir diyen materyalizme götürür bizi. Bundan dolayı şıklarda materyalist görüşü yakın bir seçenek arayacağız. Geldiğimizde gerçekte var olan yalnızca maddedir seçeneği materyalist yaklaşımın düşüncesine tamamen uygundur. Ama az önce de söylediğim gibi diğer şıkları da mutlaka okumalıyız. Dünya başka bir şeye indirgenemeyen idealar, varlıklar alanıdır. Hayır, bu materyalist görüşe tamamen ters bir görüştür. İdealar duyular dünyasının özünü oluşturur. Hayır, bu materyalist görüşe ters bir görüştür. Varlık onu düşünen bireyin zihnindedir. Hayır, varlık materyalist görüşe göre onu düşünen bireyin zihninden bağımsızdır. Üçüncü soruya bakıyoruz.
Buna göre aydınlık düşünüş felsefeye ne kazandırır? İri, laf, iri laflar, kaypak deyişler, yuvarlatılmış kavramlar, sınıf, sınırsız söylemler, temellendirme gereği duyulmayan sözüm ona düşünceler, rastgele kesip atmalar, çözümlemeye meydan okuyan, akıl denetimini yitirmiş bir takım öne sürmeler felsefede aydınlığın büyük değerini olumsuz yönde belirten eksikliklerdir. Aslında aydınlık düşünüş bu eksikliklerin giderilmesidir. Yani iri laflar, kaypak deyişler, yuvarlatılmış kavramlar, sınırsız söylemler felsefedeki aydınlığı olumsuz olarak etkilediğini düşünüyor. E bu olumsuzluğu ortadan kaldıran nedir? Aydınlık düşünüş. O zaman aydınlık düşünüş felsefeye ne kazandırır? Söylemlere çeki düzen verdirir. Fikirlerin yayılmasını sağlar. Parçada bulabildiğimiz bir durum değil. Düşünce birikimleri sağlar. Hayır, burada da parçada değinilmemiştir. Problemlerin çözümüne ışık tutar. Problemlerin çözümüne ışık tutar. Böyle bir pratik faydasından söz etmemiştir. Gerçek dışı tutumlara yol açar. Parçada buna ulaşamayız. Dördüncü soruya bakıyoruz. Bu parçadan aşağıdaki verilenlerden hangisi çıkarılabilir? İyiyi kötüden, korkulacak şeyleri korkulmayacaklardan, yapılması gerekeni kaçınılması gerekenlerden ayırt etmek bilgelik. Böyle bir bilgelik ise erdemdir. Erdemli olma, bilgisizliğin işe karışmasına engel olur. Bilgisizliğin karışmadığı işler ise insanı mutlu kılar. Erdemlilik mutluluğu yaratır. Mutluluk da ahlaklılıktan başka bir şey değildir. Bu parçada aslında matematik gibi bir denklem kurabiliriz. Burada bilgisizliğin karışmadığı işler insanı mutlu kılıyor. Bilgisizliğin karışmadığı işler nedir? Bilgili işler. Yani bilgi eşit mutluluk. Mutluluk da ahlaklılıktan başka bir şey değil. O zaman mutluluk da eşittir ahlak. Buradan bilgi eşittir ahlak sonucuna varıyoruz. Hemen şıklara inelim. İnsan bilgisiyle donanmış olarak var olur. Hayır, böyle bir sonuca varamıyoruz parçada. Bilgi insanı ahlaka götürür. Evet, bu çıkarımı zaten şıklara gelmeden önce yapmıştık. Ama yine şıkları okumaya devam ediyoruz. Ahlak toplumsal niteliklere bağlı olarak biçimlenir. Herhangi bir toplumla ilgili bir şeye değinmemiştir. İnsan her türlü iyi, iyiliğe açık olmalıdır. Böyle bir sonuca varamayız. Bilgi insanın doğaya egemen olmasını sağlar. Bilginin böyle bir işlevinden söz edilmemiştir. Cevabımız B.
Beşinci ve son sorumuza bakıyoruz. Bu parçada aşağıdaki görüşlerden hangisi vurgulanmaktadır? Her sanatçı kendisinden önce yaratılmış olan yapıtlardan yararlanır, onlardan etkilenir. Fakat o, eldekine yeni bir şey eklemek adına çalışmalarına başkalarının kaldığı yerden devam ettirme uğraşı içinde olmaz. Öncekilerin devamı niteliğinde meydana getirilen bir yapıt da hiçbir zaman sanat yapıtı olamaz. Sanatçı önceki sanat yapıtlarına ilgi duymaz. Bu sonuca varamayız. Çünkü onlardan etkilendiğine dair bir bilgi vermiş zaten. Sanat etkinliği kesintisiz bir süreç değil, sanatçının özgün bir yaratma çabasıdır. Hemen işaretimizi koyalım. Sanatın varlığı birikimli ilerleyen bilgilerle ortaya çıkar. Sanat hiçbir zaman birikimli ilerlemez. Diyelim ki bu bilgi aklınıza gelmedi. Zaten burada başkalarının kaldığı yerden devam ettirme uğraşı içinde olmaz bilgisi bizde birikimli bir ilerlemenin olmayacağı bilgisini bize zaten veriyor. Sanat ürünleri sanatçıların ortak çalışmalarının sonucudur. Parçada buna değinilmemiştir. Sanatçının başarısı bütünüyle eserine yansır. Parçada ulaşabileceğimiz bir sonuç değil. Cevabımız B.